Diyor.
Hocam bu haşyetle merhametin artması da tefekkürün o zaman çok ciddi rolü var değil mi?
Kesinlikle.
Tefekkür esas itici güç yani.
Eyvallah. Bunu bir temrin yani antrenman. Yani bununla, bu antrenmanla siz yavaş yavaş o haşyet duygusuna doğru yaklaşıyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Yani derinliğiniz artıyor. Dolayısıyla bu doğrudan bir hibe ilahi olarak verilebilir ama siz insani olarak, iradi olarak bunu kazanmak için tefekkürle, tezekkürle ve alemi seyrederek. Yani Allah Teala'nın o yüzden dünyaya bakmakla nazar ayetleri var, rü'yet ayetleri var.
Evet.
Ondan sonra tefekkür var, tezekkür var, tedebbür var. Yani bunlar hep Kur'an-ı Kerim'in kullandığı kavramlar.
Evet. Merhabalar efendim. Allah'ın rahmeti, selam, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bendeniz Mehmet Lütfi Arslan, kıymetli hocamız Hasan Kamil Yılmaz Beyefendi ile birlikte bugün İrfan gündeminde tekrar beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hayırlı günler, hayırlı yayınlar diliyoruz.
Allah razı olsun. Ee, hocam İrfan gündeminde tabii her şeyi konuşuyoruz. Gündem de bu aralar malum.
İrfanın gündemi, gündemin irfanı gibi yani aslında.
Evet, evet. Yani onu inşallah başarıyoruzdur hocam.
İnşallah.
İrfan gündemi sonuçta irfanın kendine ait bir gündemi var.
Evet, eyvallah.
Yani irfanın kendine ait gündemi var derken de ne kastediyoruz?
Yani irfanın öncelediği şeyler, yani gündem olarak görmek istediği şeyler var.
Evet.
Bir de gündemin e, irfani bakışı veya daha doğrusu gündeme irfani bakış manasında da bir bakış değerlendirebilir.
Çok belki de o en yani zor kısım olması gereken, çünkü o kadar hocam bir bilgi bombardımanı var ama yani baktığınız zaman da gerçekten mala yani dedikleri tam toz duman değil mi hocam?
Olması gereken, evet, ama, ama zor olan. Evet. Toz duman her şey. Evet. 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 Aynen öyle. Çok, çok toz duman.
Evet.
Bir de çok kolay ulaşılıyor. Siz istemeseniz de önünüze düşüyor. Yani bilgiler.
Evet.
E, dolayısıyla o bilgilerin arasından iyisini, işe yarayanını, faydalı olanını seçip ayıklayıp kendinize veya işte muhitinize sunmanız da çok kolay değil. Yani o da bir ayrı emek istiyor yani.
Evet. Doğru.
Hani habere ulaşmak diye bir problem vardı eskiden. Şimdi gelen bilginin, haberin ayıklanması başlı başına bir problem yani.
Yani filtrelerimizi sağlam tutmamız lazım yani.
Kesinlikle tabii.
Evet.
Yani okuma, anlama, idrak etme, yani algıda seçicilik diyorlar işte.
Evet.
Yani bizim neyi aradığımızı iyi bilmemiz lazım.
Evet.
Çünkü bulanlar arayanlardır ama
Evet. O da niyetle alakalı değil mi hocam? Kalbin aslında istikametini bilmesi lazım yani.
e, tabii yani e, insanın gönlünün nereye meyledeceğini, nereye e, e, fokuslanacağını tabiri caizse yeni şeyle fokuslanacağını bilmesi gerekiyor. Yani duyduğu, gördüğü şey değil. Yani zihninde ve kalbinde merkeze aldığı değerlere göre hareket etmesi. Yani festakim kema ümirt. Yani.
Hocam geçen bir şey okumuştum da çok ilginç geldi. Şimdi normalde işte hepimiz bilişsel süreçlerle düşünüyoruz, taşınıyoruz.
Evet.
Bir şey önümüze arz ediliyor. Bakıyoruz, kendimiz karar veriyoruz. Şimdi buna hiç bakmıyorlar yeni pazarlama araştırmacıları diyorlar.
Hı hı.
Nörolojiden yararlanarak mesela göz irisinizin efendim büyüyüp küçülmesine bakıyorlar. Çünkü ondaki irade aynen kalpte irade olmadığı gibi onda da irade yok. Yani bir şeyden hoşlandığınız zaman göz irisi büyüyor.
Hmm. Allah Allah.
Nefret ettiğiniz zaman göz irisi küçülüyor. Yani şimdi buradan bakınca da hocam aslında size de güvenmiyorlar, bize de güvenmiyorlar artık. Çünkü bizi manipüle eder bunlar. Ben şunu seviyorum aslında ama ben şunu beğeniyorum e, gibi diyebilir.
Diyoruz.
Dolayısıyla onu gerçek anlamanın yolu e, Yunus'un tabiriyle bir ben vardır, ben de benden için. Onu bulmak, onu keşfetmek.
İşte beden dili, hal dili dediğimiz şey herhalde bunlar galiba.
Evet, evet,
Yani eskilerin hal dili dediği şey aslında yani e, duygularımızın, düşüncelerimizin yüzümüze, davranışımıza yansıması ve bunun dışarıdan da okunabilmesi hadisesiydi.
evet, evet,
E, bu hakikaten bir e, ilmi irfandı, ilmi haldi e, ve güzel bir şeydi.
evet. Bunu yavaş yavaş keşfediyorlar hocam şimdi.
Bunu keşfederek bunu biraz daha bilimsel araçlarla da belki e, ortaya koyacaklar ve hakikaten e, inşallah doğruya ulaşırlar. Temennimiz o tabii yani.
Evet. Ama hocam tabii bunu manipüle etmek için, daha çok satmak için yapıyorlar.
Ha, aynen işte problem orada. Yani bunu bir ticari kafayla daha çok kar yakalamak, insanları sömürmek amacıyla yapınca o kötü.
Evet.
Yoksa insanlara daha çok yararlı olmak, insanları doğruya, güzele, değerli olana ve değerlere yönlendirmek adına yapılsa bu dediğiniz doğru ve çok güzel bir anlamı olur.
Evet.
Yani hal dili dediğimiz şey bunun için vardı. Yani hal dili eskiden yani insanları doğruya, güzele, istikamet olan tarafa doğru yönlendirirdi, etkilerdi ve o yüzden hal ehli insanların yanında bulunmak isterdiniz.
Evet. Hmm.
Yani kendi iradenizin dışında oradan size bir şeyler transfer olurdu, inikas ederdi ve o inikas da sizi en azından bir gün, iki gün, beş gün, bir hafta beslerdi. Yani oradan aldığın. Ama şimdi o kadar çok bombardımana uğruyoruz ki söylediğiniz biraz önce. Yani o aldığımız hal lisanı ile ve hal duygusuyla transferler yani o kadar uzun süre kalmıyor, kalamıyor zihnimizde.
Evet.
Hemen bir bombardımanla o yerinden sürülüyor.
Evet.
Yerine başka şeyler egemen kılınıyor. O yüzden yani o şey çok önemli. Kalbin e, sabit kadem hale getirilebilmesi. Yani Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena diyor Allah Teala talim ediyor ya duada. Yani Kur'an-ı Kerim dua olarak talim ediyor. Yani ya Rabbi doğruyu bulduktan sonra, hidayete erdikten sonra kalplerimizi kaydırma. Yani o, o iman üzere, o değerler üzere e, kaim olmak e, çok anlamlı ve önemli.
Evet.
Ama bu da çok kolay değil günümüzde. Yani o kadar e, uyarıcı var. E, gözümüze, kulağımıza hitap eden, duygularımıza, algılarımıza hitap eden e, yüzlerce, binlerce e, uyarıcı var. Bu uyarıcıların arasından seçip e, şey yapmak, değerlendirmek çok kolay değil.
Hocam demin dediniz ya, onu güzele, faydalıya tahvil edebilse insanoğlu, e, hal dilinin de aslında bir şeyi var.
Evet. Evet.
İlmi kıyafet diye eskiden e, beri bildiğimiz bir şey var.
Tabii.
Mesela şimdi düşünün hocam, e, siz, siz de bir evladı Fatihansınız.
Evet.
E, ecdat gitmiş oralara, işte köyden Yerine göre şey alacak. İşte Yeniçeri olacak.
Evet.
Enderun'a, belki ileride Sokollu'yu. Oradan o çocuktan Sokollu'yu Sokollu'yu çıkartıyor yani o.
Sadrazam olacak, paşa olacak. Evet.
Ona da hatta turnacı başı derlermiş ve turnayı gözüne vurdu tabiri de oradan gelirmiş yani.
Allah, evet, muhteşem.
Evet. Yani o nasıl acaba seçiliyordu? İşte o ilmi kıyafetle muhtemelen. Yani gözüne bakıyor, işte ben belki burnundan bir şey çıkartıyor.
Yani hareketlerinden ama esas göz tabii çok önemli. Yani göz gerçekten insanın beynini, kalbini yansıtan e, şuaları ortaya koyan bir özelliği var. Yani göz ışığı, e, gözün par- parlaklığı, e, zekayı, zekaveti e, çok ortaya koyuyor. E, tabii oraya bakıyorlar. E, bir de tabii herhalde bir takım suallerle meyillerini, temayüllerini de e, anlıyorlar.
Evet.
Hatta bazen e, kıyafetinden, giy- giyim kuşamından hani böyle bir hikayede anlatırlar. Şimdi bizim e, evladı Fatihan dediniz, e, Arnavut e, Türkiye'ye gelmiş, İstanbul'a. E, kırık dökük Türkçesiyle e, sabah kahvaltı edecek. E, karnı aç. E, bir pastane önünden geçerken bir puf böreği görmüş, böyle çok tombul puf böreği.
<laughs> Evet. Evet.
E, dikkatini çekmiş. E, demiş ya karnım da aç, şuna gireyim de bir, puf, bir tane yiyeyim şundan. Ha, kabarık doyarım herhalde demiş yani.
Kabarık çok da
Sonra girmiş içeriye. E, More demiş veresin bana bir börek. <laughs> Getirmişler böreği. Bıçağıyla çatalı iğnesi kesmiş yemiş ama bakmış ki o görüntü gibi değil yani. <laughs> İçi boşmuş.
puf diye boşalmış yani.
Evet. Boşalmış. Yetmemiş demiş. More bir tane daha getiresin demiş. Bir daha daha, daha getirmişler. Yine çok doymamış ama ya demiş çok para tutar. <laughs> Mahcup oluruz. Kesemizde o kadar para var yok. Kestiremiyor Arnavut. Ondan sonra kalkmış hesabı ödeyecek kasaya, dükkan sahibine. Ne kadardır more borcumuz demiş. İşte on lira ver yeter demiş. on lira Arnavut için çok para. Canı sıkılmış, çıkarmış kuşağından e, mecidiyeyi. Al more demiş Hacı Süleyman Efendi paranı demiş ya.
Hacı Süleyman Efendi.
Adam, adam şöyle kaldırmış kafayı bakmış. Ben seni ilk defa görüyorum burada demiş. Sen beni demiş Süleyman olduğumu, hacı olduğumu nereden biliyorsun demiş. Nereden tanışıyoruz demiş. Ama demiş bilmişimdir demiş e, Süleymanlığını rüzgara hükmedersin doldurmuşum böreğin içine <laughs> rüzgarı demiş. Acılığını gene bilmişimdir demiş. Çok hırsızsın, istersen hemen zengin olayım demiş. <laughs>
<laughs> Ona hacı mı diyorlarmış?
Ve ha, tabii hacı, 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 acı diyor ya onlar.
Hacı, hacı diyorlar, evet, evet.
Evet tabii, hey telaffuz edemediyse.
Ya o zenginliğe hırslı olması hacılıkla var işte öyle tamam.
E, yani tabii çok zengin olsun diye böyle bir espri tabii kendi şeyine.
Evet, evet.
Adama da denk gelmiş, cuk diye oturmuş. Yani böyle hikayeler vardır.
Evet, evet.
Hatta böyle bir adamın birisi kapıdan içeriye girmiş. Adam şeyde oturuyor. Kumaş mağazasında parası oturuyor dükkan sahibi. Kapıdan içeriye bir adam girmiş.
İşte doğramalara bakıyor, oraya buraya bakıyor falan. Ee, Selamun aleyküm demiş. İçeriye gelince de aleyküm selam. Erbaalı marangoz Ömer Efendi hoş geldin demiş. <laughs> Adam demiş ya ben demiş ilk defa görüyorum dükkana demiş. Sizi de ilk defa görüyorum. Sen demiş beni nereden tanıyorsun demiş. Erbaalı olduğumu, marangoz olduğumu, Ömer olduğumu nereden biliyorsun demiş. Valla demiş marangoz olduğunu kapıdan girer girmez doğramalara bakıyordum demiş. Oradan bilin demiş. Yani bu meslek sırrı, hani herkes neyle meşgulse algıda seçicilik diyorlar ya.
Döşemeciler de oturunca şöyle bir şeye dokunurlar hocam muhakkak.
Dokunurlar evet. Bizim Ebubekir Topbaş abi eskiden dömeş, şey, döşeme kumaş imal ederlerdi. Ee, onu yaptıkları zaman da gittiği her yerde perdelere de döşemelere de bakardı. Daha önce erkek kumaşı imal ederdik. Ben onların yanında çalıştım e, talebelik yıllarımda.
Evet.
O zaman da ceketin kumaşına bakardı.
Evet.
Yani demek ki bu hakikaten böyle bir şey yani.
Evet.
E, demiş marangozluğunu oradan bildim demiş. Erbaalı olduğunu demiş ayağındaki çoraptan bildim.
Hı hı.
Eskiden yün çoraplar olurdu böyle süslü motifli.
Evet. Yöreye has.
Ha, yöreye has süslü motifli işte e, filan farklı şekillerde. Bu demiş Erbaa çorabı demiş. Peki e, Ömer'in onu da attım demiş genellikle. <laughs> Genel.
Hocam bir şey için de anlatırlar bunu. Böyle normalde bir köyde oturan birisi böyle camın kenarında sürekli dışarıya bakarmış.
Evet.
Çağırmış hizmetçiyi veya yardımcısını, demiş ki birazdan demiş içeriye Niğde'den bir öğretmen gelecek ve bana bir mektup getirecek demiş. Filanca zattan demiş.
Hmm, Allah Allah, enteresan.
O üstadımız demişler, böyle bir keramet gösteriyor.
Izhar ediyor.
Birazdan gerçekten hocam bir kapıyı çalmış birisi. E, demişler ki buyurun, işte nereden geliyorsunuz? Niğde'den geliyorum. E, filanca zattan mı? Nereden bildiniz demiş. İşte ondan demiş bir mektup getirdim işte üstadınıza. Takdim etmiş. Sonra ona güzel ağırlamışlar, göndermişler. Efendim nasıl bildiniz? Demiş ki ben demiş izliyorum demiş. Siz bunu zannediyorsunuz ki bu bir keramettir. Halbuki bu ferasettir demiş.
Hmm.
Ben izliyorum. Çocuklarla demiş birisi, yabancı birisi konuşuyordu. Gördüm. Ama çocuklarla o kadar güzel teşriki mesaisi vardı ki birinin başına okşuyor, birine bir şey söylüyor. Güldü çocuklar. Dedim ki bu kesin muallim yani. Bu çocuklarla nasıl teşviki mesaide bulunacağını bilen birisi.
Muallif. Evet. Güzel.
Sonra baktım elbisesinden, kıyafetinden Niğdeli olduğu da anlaşılıyor. Kaldı ki ben de o civardan filanca zattan bir mektup bekliyordum zaten.
Hmm.
Dedim ki herhalde bu onu getiriyordur. Dolayısıyla böyle bir tahminde bulundum diye. Aynen sizin anlattığınız gibi hocam. O ilmi kıyafet aslında bir taraftan ilmi firaset de deniyor.
Evet, evet. Aynen. Bu firaset kelimesi de aslında çok e, anlamlı. E, biliyorsunuz bu kelime feres kökünden geliyor.
Evet.
Feres e, at demek.
At, evet.
E, atın özelliği de e, üç yüz altmış dereceyi görebiliyormuş. Yani at, at önü görüyor, yanı hatta arkasında bu gözün yuvarlığı sebebiyle arkasını da görebiliyor.
O da.
Hatta o yüzden atlara şey takarlar.
At gözlüğü.
At gözlüğü takarlar.
Evet. Ki sadece burayı göz.
Yani sağdaki sağdaki soldaki meşgul etmesin atı diye böyle gözlük takarlar.
Evet.
İşte firaset de yani olayların önünü, yanını ve arkasını da gören insanların meziyeti olarak anlatılır.
Evet.
İttekû firasetel mu'min innehu yanzuru bi nurillah buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Müminin firasetinden sakının, korkun. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. Yani olayların arka planlarını da görebilecek bir idrak vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da ben namazdayken arkamı da görürüm diye bir hadis-i şerif var. Namazda saflarınızı düzeltin diyor ve ben diyor arkamdan da görürüm namazdan. Çünkü onu şey Konevi Hazretleri e, salatu nurun, e, namaz nurdur hadis-i şerifinde. Efendimiz de diyor namaza geçince nur olur, artık mekan şeyinden çıkar, arkasını da görmeye başlar diye çok hoş bir yorum yapmış.
Allah Allah. Hmm. Çok güzel.
E, yani bu firaset kelimesi de böyle bir anlam var.
Yani gözüm uyur, kalbim uyumaz. Onunla bağlantılı mı hocam?
O, o da var tabii. E, mutlaka tabii o da e, bununla alakalı.
Evet. Evet.
Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle e, her, her anı e, daim zikri olduğu için, Allah ile olduğu için, maiyet duygusunda olduğu için onda problem yok.
Evet. Evet.
Ama e, şeyi e, firaset müminler için böyle bir e, atiye ilahiye aslında.
Evet. Hocam hal aslında insanın içinin dışıyla aslında bir olması değil mi?
Evet, dışına yansıması. Evet.
Yansıması, evet. Dolayısıyla böyle samimi insanlar hali, yani böyle kalbi sanki böyle elinde dolaşıyormuş gibi güzellikle insanlara.
Aynen. Yani simahum fi vucuhihim min eseri sucud diye geçiyor aslında ayet-i kerimede.
Evet, evet. Hı.
Aslında o insanın yüzünde e, secde eseri olarak oluşan nuranilik, letafet, e, hoş hal ve tavır e, bir bakıma e, hal olarak da ifade edilebilir.
Evet.
Yani çok güzel ifade ettiniz. Yani insanın içindeki o güzel duyguların dışarıdan da fark edilebilmesi ve bunun dışarıdaki insanlara hakikaten bir cazibe merkezi oluşturması.
Evet. Hatta hocam sadakat ya da sıddıkiyet de böyle bir şey midir? Yani o kadar doğru ki yani ya, ya, yalancı olmaya veya bir şekilde gayr olmaya şeyi yok yani.
Tabii. Hatta sadakayı da sıdk kökünden irtibatla böyle anlamlandırırlar.
Evet.
Yani sadaka yani ahirete inancın bir göstergesidir. Yani onun sadakatini sadaka vererek buna inanıyorum ve tasdik ediyorum diye göstermiş oluyorsunuz diye.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu sadaka denmiş yani.
O yüzden sadakaya sadaka deniyor. Evet.
Yani sizin sadakatinizi gösteriyor. Yani ahirete inancınızı, Allah'a inancınızın sadakatini sadakayla ifade etmiş oluyorsunuz.
Hmm. Hmm. Evet.
Yani davranışla.
Hocam işte bu hal ilmi çok o anlamda önemli. Şimdi e, dedi, biraz önce dedik ya bu adamlar bunu keşke iyi yerlere kullansalardı diye kullandıkları bir alan var. Polisiye de hocam şu yüzde seksen küsür kas varmış.
Hı hı.
Onun her birinin kombinasyonlarını oluşturduklarında, yani bak baktıklarında insanlarda mikro ifadeler denen, diyelim Benle konuşurken gözünüz birden böyle bir şey seyirdi.
Hmm.
Ya da kulağınızda böyle bir hareket oldu. Diyelim şuranızda bunların hepsinin bir anlamı var hocam. Yani siz yalan söylemeye başladığınız andan itibaren vücut diyor ki bak benim şu an sahibim yalan söylüyor.
Hmm. Hmm.
Bunun kulağının seyirmesiyle.
Yani beyindeki, kalptekiyle e, eyleme dönüşmüş hal bir değil.
Değil hocam. Olunca da vücut işaret vermeye başlıyor.
Tepki veriyor. Tepki veriyor. İşte yalan makineleri falan var ya herhalde o, onun şeyi.
Evet, orada bu biraz daha farklı. Bu tamamen o yüzdeki ifadelerden hocam onu anlamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla insanın hakikaten sadakati olursa yüzü de ona yalan söylememiş oluyor veya bir şekilde tasdik etmiş oluyor.
Tasdik etmiş oluyor yani. Evet.
Aynen hocam.
İçindekini tasdik etmiş oluyor. Yani zaten işte bizde el imanu tasdikun bil cenan ve ikrarun bil lisan.
Evet.
Yani o lisanla ikrar ettiğinizi kalbinizle tasdik ediyorsanız sadakat oluşuyor e, aslında ve yani e, halinizle kalbiniz aynı olmuş oluyor.
Evet. Evet. Hocam bir de imanla buluşursa bu sadakat, yani yerlerin göklerin tasdik ettiğini, tesbih ettiğini siz de,
Senkronize olarak hatta onlarla, değil mi?
ya değil mi hocam? Ne kadar muhteşem bir şey olur.
Müthiş bir şey, müthiş bir şey, müthiş bir şey.
İşte o yüzden mümin sultanı yani kainatın.
Evet. Elhamdülillah.
Evet.
Tabii yani o diğer varlıkların da şeyini hissediyor, zikrini hissediyor, imanını hissediyor, tesbihatını hissediyor ve onlarla senkronize oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Bunun verdiği muhteşem mutluluk oluyor insanda tabii yani.
Evet. Bir hani şeyde var ya hocam, o siz onların tesbihlerini anlayamazsınız.
Anladığım kadarıyla.
Hepsi tesbih ediyor bütün.
Ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum.
Ya.
Yani yeryüzünde hiçbir varlık yoktur ki, hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamdi ile tesbih ediyor olmasın. Velakin siz onların tesbihlerini duyamazsınız. Bu yüzden İbn Arabi Hazretleri diyor ki e, yeryüzünde diyor bütün varlıklar tesbih halindedir. Hatta en çok tesbih edenler cemadattır diyor.
Allah Allah.
Cansız varlıklardır. E, sonra nebatattır, sonra hayvanattır, sonra insandır diyor. E, azalıyor.
Yani canlılık arttıkça aslında şey azalıyor.
İşte şöyle izah ediyor. Diyor ki e, cemadattır çünkü cemadatın e, yağmur yağmış, güneş açılmış, fırtına olmuş hiçbir derdi yoktur. O sürekli Allah'ın verdiğine şükretmekte ve tesbih etmektedir onu diyor. Hmm. Bu tesbih de işte bugün e, nötron, proton, atom çekirdeği içerisindeki o sebaha kökünden onlar hepsi. Hmm. Sebaha yüzde aktı demek.
Evet.
Tesbih onun daha hızlı olması demek.
Sürekli işte yörüngesinde hareket ediyor değil mi hocam?
Aynı hareket ediyor. Yani verilen talimata uyuyor. E, nebatat, eh güneşin açmasına, yağmurun yağmasına ihtiyacı var. Dolayısıyla yağmur açıp, e, yağmur yağıp güneş açtığı zaman ancak o biraz daha tesbihi daha e, canlı hale geliyor. Hayvanat biraz daha farklı, gıdaya da ihtiyacı var.
Evet.
Beslenmeye, üremeye ihtiyacı var. E, azalıyor. E, en az olan da ve kalilun min ibadiye şekür. Çünkü insanın ki e, iradi bir tesbih, iradi bir zikir.
Evet.
Yani öbürleri gayri iradi.
Gayri iradi.
E, yani ona ayetlerde geçiyor. E, tav'an kerha.
Fabrika ayarı onun tesbihat zaten.
Tabii başka bir şey yok yani. O ona ona yaratılmış, onun için yaratılmış.
Evet. Bizim fabrika ayarımız hüsran hocam.
<laughs> <laughs> Hasar.
Vel asr ve innel insane lefî husr.
Bir husr, o kadar.
<laughs> Yani hasara.
Evet. Hasara yani her halükarda.
Ama işte tam da hasaradan kurtulmak için işte zakir olmak.
Evet.
Zikir burada çok kıymetli değil mi hocam?
Aynen. Aynen. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti tevasav.
Hocam şey de çok dikkatimi çeker. Taşlarla ilgili o hani e, öyle taşlar vardır.
Ha, ayet-i kerime. Of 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 of.
Allah korkusundan yuvarlanır. Öyle taşlar vardır. E, ortasından su, su çıkar.
Nehirler çıkar, bir de pınar fışkırır. Yani e,
Hocam Malatya'daki suyu, daha doğrusu su şebekesini oradaki arkadaşlar gezdirdiler. Hakikaten Malatya'nın suyu bir kayanın ortasından fışkırıyor hocam ya.
şeye gittiniz mi Bosna'ya?
Bosna'ya da gitti. O, o.
Mostar, Mostar Nehri'nin çıktığı yerde öyle bir kayadır.
Evet. Çıktığı yer çok güzel bir yer.
Ben orada gördüm. Başka Malatya'da görmedim.
Evet, evet.
Hakikaten çok dikkatimi çekmişti yani. O Mostar Nehri'nin çıktığı yerdeki o kayadan nasıl çıkıyor böyle?
Evet.
O muhteşem nehir e, ve hakikaten e, o ayet-i kerimenin şeyini anlıyorsunuz o zaman, anlamını.
Evet, evet. Hocam o ayet-i kerimeyi izah edelim diye. Aslında o ayet-i kerime kalplerin kasvetiyle karşılaştırılan bir ayet-i kerime değil mi hocam?
Tabii. Aynen öyle. Yani e, Allah Teala Hazretleri e, yani kasveti kalbin e, gerçekten taştan daha beter olduğunu söylüyor. Yani taşlar var, işte e, pınır
Evet. İşte taş da beter değil ama bakıyorsunuz yani taşın.
tabii hayır, hayır işte insan daha beter oluyor. Yani e, taş hiç olmazsa bir fonksiyon icra ediyor ama kalp haşyet duygusu, yani kalbin e, aslında hareketi için iki ölçü var.
Evet, evet. Evet, evet.
E, irfan geleneğinde iki şey gösterge, kalbin canlılığı, sağlıklı oluşu, selim oluşu ile ilgili. Birisi haşyet duygusu, biri de merhamet duygusu. Haşyet duygusu Allah'a karşı. Yani Cenab-ı Hakk'ın e, azametini, kibriyasını, celalini hissetmesiyle kalpte oluşacak olan o e, ürperti duygusunun adı haşyettir. Ve o hakikaten önemli bir göstergedir.
Namazdaki huşu da ona dahil değil mi hocam?
E, şeyde de min haşyetillah diyor. Yani taşların hareketinde de Allah'ın haşyetinden dolayı onlar yuvarlanır işte e, filan diye geçiyor.
He, Allah'ın, evet. Hı, hı.
E, şey de öyle e, efendim e, diğer ayetlerde de bu haşyet kelimesi üzerinde çoktur. İnnemâ yahşallah, onu söyleyecektim mesela.
Min ibadihil.
Mine ba'dûne. Bakın Allah'tan gerçek manada haşyet duygusuyla sakınanlar onu en iyi tanıyanlardır, alimlerdir.
Evet, alimler.
Yani orada da yani bu şeyin bir göstergesi, Allah'a yakınlığın, Allah'ı tanımanın bir göstergesi.
O zaman ilmin göstergesi de Allah'ı bilmek hocam.
E tabi.
Yani.
Yani Allah'ı bildiğin zaman e, o zaman işte zaten haşyetin artıyor, yakınlaşıyor.
Haşyetin artıyor.
Ona haşyetin artıyor, onun yarattıklarına merhametin artıyor.
Merhamet. Merhamet de diğer boyut diyorsunuz değil mi hocam?
Tabi merhamet mahlukata olan kısmı.
Hı. Ondan e, sakınman artıyor.
Evet, öbürüne de şefkatin artıyor. Yani bu iki özellik, iki kalpteki bu iki özellik e, bence herkese lazım olan bir şey yani.
Merhametin artıyor. Allah.
Yani her insan e, haşyet duygusunu artıracak ne kadar çok iş ve eylem yapar, evreni inceler, kainatı inceler, olayların akışını Çünkü Allah Teala bununla ilgili pek çok ayet-i kerimede bizi tefekküre davet ediyor.
Evet.
Yani e, semaya bakmaz mısınız diyor. Yeryüzüne bakmaz mısınız diyor. Deveye bakmaz mısınız? Nasıl yaratıldınız?
Hmm.
Kendiniz nasıl yaratıldınız? Buna bakmaz mısınız diyor.
Hocam bu haşyetle merhametin artması da tefekkürün o zaman çok ciddi rolü var değil mi?
Kesinlikle.
Tefekkür esas itici güç yani.
Eyvallah. O, bunu e, bir temrin yani antrenman. Yani bununla, bu antrenmanla siz yavaş yavaş o haşyet duygusuna doğru yaklaşıyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Yani deriliğiniz artıyor. E, dolayısıyla bu doğrudan e, bir, bir hibe ilahi olarak verilebilir ama siz insani olarak, iradi olarak bunu kazanmak için tefekkürle, tezekkürle ve alemi seyrederek. Yani Allah Teala'nın o yüzden e, dünyaya bakmakla nazar ayetleri var, rü'yet ayetleri var.
Evet.
Ondan sonra tefekkür var, tezekkür var, tedebbür var. Yani bunlar hep Kur'an-ı Kerim'in kullandığı kavramlar.
Evet. Şimdi hocam maddi anlamda birisi zengin olmaya başlayınca işte önce evini değiştiriyor, araba değiştiriyor, ada alan oluyor, uçak alan oluyor.
Ee, evet, evet, evet.
İşte manevi anlamda zenginlik de o zaman hocam Cenab-ı Hak'tan haşyet, korkmak ve aleme, herkese yardımcı olmakla alakalı.
Merhametle insanlara yardımcı olmak.
Tefekkür de tabii artmış oluyor onun. İnce düşünüşü, daha belki şey.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani fark etme özelliği artıyor. Yani insanın başkasını, ötekini fark etme özelliği
Bu biraz ıstırabı da arttırıyor mu hocam?
artırır tabii yerine göre. Yani çünkü merhamet sahibi olan insan e, merhamet gerektiren bir ortamda acize düştüğü zaman onun acısını yüreğinde hisseder.
Evet. Evet.
Artırmaz mı? Elbette artırır.
Hatta ben şeyi biraz bilmiyorum doğru mu diye size sor, sormuş olayım hocam. Resulullah Efendimiz buyuruyorlar ya, ben diyor bütün nebiler içerisinde en çok eziyete uğrayanıyım diye. Şimdi bakıyorsunuz ya testereyle kesilen var.
Ya.
İşte efendim şöyle yapılan var. Resulullah Efendimiz de öyle bir şey. Aslında Resulullah Efendimizin kalbi o kadar muhteşem, rakik ki yani sizin normalde incinmeyeceğiniz bir şeyler o inciniyor yerine göre.
Rakik. Evet.
Değil mi hocam?
Kesinlikle.
O rahmetin de rahmeten lil alemin oluşun bir neticesi belki.
Evet, yani insanlara olan düşkünlüğü, ümmetine olan düşkünlüğü, e, tabii e, harisun aleykum bil müminin raufur rahim.
Evet. Haris. Evet. Evet.
Yani müminlere de re'fet ve merhamet sahibi.
Evet.
Dolayısıyla yani bir yerde bir Müslümanın bir sıkıntısı, ızdırabı olsa veya dünyanın herhangi bir yerinde insanlar tebliğ kendilerine ulaşmadığı için e, sıkıntı yaşıyor olsa Resulullah onu kendine dert ediyor. Hep mektup gönderiyor oraya.
Evet, evet.
Yani insan gönderiyor, elçi gönderiyor, çağırıyor, Medine'de ağırlıyor. Yani derdi bu ilahi davetin, ilahi mesajın insanlara ulaşması ve bu gerçeğin onlar tarafından da kabul edilmesi. Onun en büyük derdi o. Yani işi o yani.
Evet.
Bunun dışındaki bir şey onu teselli etmiyor.
Evet. Evet.
Ve o yüzden çok çileye muhatap olmuş. Yani
Yani hocam şimdi Resulullah Efendimizin ümmeti olduğumuzu e, inşallah buna hüsnü zannımız var, iman ediyoruz. Ümmetin olduğumuz devlet yeter diye de bunu bir fahr olarak elhamdülillah söylüyoruz.
elhamdülillah inşallah. Söylüyoruz, evet.
Gazze'de yaşananlar hakikaten o anlamda bir mümin yüreğini çok ciddi anlamda rahatsız etmeli değil mi hocam yani?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şimdi biz eğer bir ümmet isek, ümmet şuuruyla hakikaten hepimizin bundan e, alacağı çok dersler var ve çok sorumluluklarımız var. Yani şimdi orada hakikaten kendi e, yurdunda e, yıllarca bunlar hapishane hayatı yaşadılar. Şimdi mezarlığa dönüşmüş bir e, ülkede e, can e, tehdidi karşısındalar. E, On binlerce insan öldü, on binlerce çocuk, kadın ve bir günah insan e, öldürülüyor. Ama hakikaten böyle sadra şifada bir şey yok şu ana kadar. Yani e,
Ya bu acziyet, bu çaresizlik hakikaten insanın yüreğini çok sıkıyor hocam ya.
çok burk, çok burkuyor.
Evet.
Yani e, Yahudiler e, çok iyi bir ön hazırlık yapmışlar ama biz de çok tedbirsiz yakalanmışız yani.
Hmm.
Yani biz de Müslümanlar olarak hakikaten yani bu dayanışma duygusunu çok gevşek tutmuşuz. Yani elli altı tane İslam ülkesi var. Yani elli altı tane İslam ülkesi e, Gazze olayıyla başladıktan otuz küsur gün sonra toplanabildi yani. Yani bu olabilir, olabilir mi böyle bir şey yani? Yani bu demek ki yani bizim böyle müminin derdiyle, Müslümanın derdiyle dertlenmek gibi şeyimiz kalmamış. O da Türkiye'nin çırpınışlarıyla oldu. Yani hmm. Türkiye bu konuda e, ön ayak oldu.
Ya bir Güney Afrika gibi bir Hristiyan ülke veya işte gayrimüslim ülke hocam, e, o mahke- uluslararası mahkemeye bile bu taşıyan o ülke oldu yani.
Mahkemeye taşıdı bunu.
O bile hakikaten
Evet, yani bizim Müslüman ülkelerden bu manada bir şey çıkmadı. Yani bu gerçekten e, çok insanın yüreğini kanatıyor.
hakikaten bunu nasıl hesap verilecek hocam? Nasıl vereceğiz yani?
Valla çok çok zor bir şey. Yani dünyada da zor, ahirette çok daha da zor tabii elbette ki.
Evet.
Yani bu insanlar gerçekten yani göz göre göre ölüme gidiyorlar. Aç bırakılıyorlar. Yani insan e, seyretmeye yüreği dayanmıyor. Yani televizyonlarda gördüğünüz o ölüm hadiseleri, e, efendim insanların şeylerin arkasından koşması, erzak getiren araçların arkasından koşması vesaire.
Ya.
Yani gerçekten yürek parçalanıyor. Ama şu anda e, ciddi bir refleks de gösterilemedi. Yani e, İslam dünyasında hem e, en azından bir muzaharet babında, bir gösteri babında ciddi manada bir şey olmadı.
Yine batılı ülkelerdeki insanlar çıkıyorlar.
Evet ya, Amerika'da, şeyde, İngiltere'de pek çok yani insan, Fransa'da çok yüksek seviyede tepki gösteriyorlar.
Yani.
Fakat bizde yani bizde de oldu ama yani olması gerekene göre zayıf bence yani. Diğer İslam ülkelerinde hiç olmuyor zannediyorum yani. Hiç duymuyoruz e, televizyonlarda falan da.
Evet, evet, evet.
Yani bir e, vurdum duymazlık var.
Hocam bu ta Akif'in başından beri söylediği bir ölü toprağa mı serpildi yani?
Evet. Evet evet aynen öyle. Evet.
Bir kalk bir şey yap yani, nasıl bir gerçekten e,
Evet evet. Yani o şeydeki e, milli mücadele öncesi Cihan Harbi yıllarında, Çanakkale Savaşı yıllarında Akif'in yazdığı o e, hakikaten e, ölü toprağa serpilmiş halimiz.
hiç değişen bir, bir şey yok hocam.
Evet, evet, evet.
Manzara aynen devam ediyor yani.
Yani bu belki iki yüz üç senelik bir e, tereddinin sonucu olarak ortaya çıktı.
Evet.
Yani e, Avrupa ile başa çıkamayız kaygısıyla oluşan bir aziyet duygusu bir toparlanma oldu ama henüz e, kendi ayakları üzerinde duracak bir seviyeye gelemedi İslam dünyası.
Evet.
Yani en iyisi gene Türkiye ama Türkiye'de tek başına ne yapsın yani?
Evet.
E, Türkiye vaktiyle Osmanlı iken e, çok önemli işler yaptı. Fakat işte e, iki yüz üç seneden beri de hep geriye doğru gittik maalesef yani.
Evet.
Böyle
Yavaş yavaş belki toparlanma sürecine girildi ama hocam.
Elhamdülillah, hamdolsun. Yani e, Türkiye o manada çok iyi. Yani kendi silahını üretir hale geldi. E, özellikle yani bu İHA'lar, SİHA'larla e, dünyada da bayağı bir e, ses getirdi hamdolsun. E, İnşallah daha da iyi, iyi olur. E, şey de çok önemli. Yani insanlarımızın eğitimle e, e, kendini savunma duygusuna hazırlanması, şehitliğe hazırlanması, bu duygular hamdolsun bizim ülkemizde hala e, canlı. Yani hem asker ocağında canlı, hem eğitim canlı ve insanımızın özünde bir şehitlik arzusu var. Yani Efendimizin o işte şehit için on defa ölüp tekrar diriltilsem yine şehit olmak isterdim duygusunu insanımız yaşıyor. Mesela daha önce bu tip şeyler Azerbaycan'da falan biraz daha şeydi. Hamdolsun onlarda da bu son Karabağ Savaşı sonra da elhamdülillah oldu yani.
Yavaş yavaş o aynı şeye girmiş. Hocam Cenab-ı Hak inşallah oradaki kardeşlerimize yardım eylesin.
Amin.
Bizleri de onlara böyle yardım eriştirecek bir e, noktaya e, evrilsin diyelim.
Firaset, basiret ve imkan tabii.
E, imkan versin inşallah.
Evet, inşallah.
E, bu noktada öncü de olalım inşallah. Zaten Türkiye'ye yakışan da odur.
İnşallah temenni ederiz. Evet.
E, evet, o istikamet.
Beklenti de o istikamette. Yani zannediyorum Gazze'deki kardeşlerimiz de böyle bir şey bekliyorlar yani.
Öyle bir bekliyorlar hocam inşallah.
Öyle hissediyorum.
Allah hayırlısını versin diyelim.
Amin. Allah ferah çıkarsın inşallah diyelim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Efendim İrfan gündeminde bugün Hasan Kamil hocamızla beraber bendeniz Mehmet Lütfi Arslan sizlerle beraberdik. Bir sonraki programda tekrar buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.